Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu videoda grupla motosiklet sürmek üzerine konuşacağım. Grupla motosiklet sürmenin yazılı olmayan kurallarından bahsedeceğiz sizlerle. E, motosiklet kulüplerinin ya da gruplarının çoğunun mantığı şudur. Saygısıyla gelen sevgisiyle karşılanır. Çünkü bir ortama giriyorsunuz ve insanlar birbirleriyle yeni tanışıyorlar. Grup halinde sürmek istiyorlar. E, bu ortamlarda da insanlar birbirlerine saygı göstermeleri lazım. Eğer birine saygısızlık yaparsanız o grupta, e, grup sizi hoş karşılamaz. İkinci olarak mutlaka dakik olun ve zamanında oraya gidin. E, zamanında gidin çünkü kimse sizi beklemek istemez. Eğer insanları çok fazla bekletmeye kalkarsanız grup sürüşünüz başlamadan sona erebilir. E, zamanında dolu bir depoyla ve boş bir mesaneyle mutlaka dakik olarak grup sürüşüne başlayacağınız noktaya, belirlenen noktaya gidin. İki, e, mutlaka bir planınız olsun. Lider kim? Kim önde sürecek? Kim e, sol şeritten koruma halinde olacak? Herhangi bir durum olduğunda alet çantası kimde? İlk yardım çantası kimde? Birbirinizin telefon numaralarını aldınız mı? E, bunlara bakın. Onun dışında e, önemli olan şeylerden biri de o gruba ayak uydurun. Yani tempoya ayak uydurun. Eğer çok hızlıysanız ve grup size yavaş geliyorsa mutlaka o gruptan ayrılın. Eğer siz çok yavaşsanız ve grup size hızlı geliyorsa bu sizin kaza yapmanıza neden olabilecek bir durumdur. Ve gruba ayak uyduramıyorsunuzdur. Yeniden gruptan ayrılın. Eğer siz e, istediğiniz şekilde rahat süremiyorsanız, herhangi bir sıkışıklığınız varsa, hız yapmayı seviyorsanız zaten gruplarla işiniz olmasın. E, çünkü gruba da zarar, size de zarar. Ne siz sürdüğünüz sürüşten zevk alabilirsiniz, ne o gruptaki insanlar sizin o grupta olmanızdan zevk alabilir. Aşırı hız tutkunuz varsa. Onun dışında grubun nasıl süreceğine karar verin. Fermuar düzeninde mi süreceksiniz, tek sıra halinde mi süreceksiniz? Ee, ben virajlı yollarda ve kanyon yollarında özellikle tek sıra sürmenin en mantıklı olduğunu düşünürüm. Şehir içleri ve şehir dışı uzun yollarda fermuar düzeni sürmek çok iyidir. İki sıra halinde sürmek havalı gözükebilir ama kesinlikle önermiyorum. Tehlikelidir. Ee, anca böyle ne bileyim bir kortejdir, bir fener alayıdır. Yavaş şekilde eğer grup halinde bir yerden bir noktaya görsel olarak bir şeyler vermek istiyorsanız çift sıra halinde sürebilirsiniz ama özellikle şehirler arası yollarda ve virajlı yollarda çift sıra motosiklet sürmeye kesinlikle kalkmayın. Bazı gruplar bunları yapmak istiyor. E, fakat bu sizin hayatınızı tehlikeye sokar. Özellikle virajlı yollarda tek sıra halinde sürün. E, grupların e, el işaretlerini öğrenin. Mesela benzin alacağım, Motorumda herhangi bir arıza var gibi bunların el işaretleri var. G P R S üzerinden konuşabilirsiniz ya da interkom üzerinden konuşabilirsiniz. Bir konuda yapılan molalarında sallanmayın. Yani grup bir yerden bir yere gidiyor. Ana bir mola verilecek yer var. Fakat acil bir ihtiyaç durumu oldu ve bir benzin istasyonunda durdunuz. Biri benzin almayı unutmuş ya da başka bir aksilik olmuş. Tuvalete gidecek. Kaskınızı çıkarmayın. Motosikletinizden ve gruptan orada uzaklaşmayın. İnsanlara kendinizi arattırmayın. Çünkü bunu yapan arkadaşlar var. Hani e, tuvalete gidilecek ya da benzin alınacak diye duruluyor. Fakat A noktasından B noktasına hava kararmadan gitmeniz gerekiyor. Fakat adam yayılmış orada ya çimenlere ya çay bahçesine, yakmış sigarasını, kaskını çıkartmış, e, koruma ekipmanlarını, dizliklerini, ıvırlarını çıkartmış. Hatta belki çantalarını sökmüş. E, şimdi on kişinin bir kişiyi beklemesi biraz sıkıntılı oluyor. Ve inanın o gruptakiler de sizi bir daha grup sürüşüne çağırmayacaklardır. Gruptan ayrılmayın dediğim gibi gruptan yolda da ayrılmayın. Size burada hani e, grup sürüşünün şeyini anlatmayacağım. E, iki saniye kuralını anlatmayacağım. Çünkü o bambaşka bir konu. Fakat kopup upuzun beş yüz metre, bir kilometre, iki kilometre, üç kilometre aralık verip gruptan kopup gitmeyin ya da çok geride kalmayın. Eğer çok geride kalıyorsanız zaten o grupta sizinle ilgili bir sorun vardır. Sizi istemiyorlardır. Orada olmanızın da pek bir mantığı yok. Bir üçüncü kural, biri düşerse ya da kaza yaparsa kesinlikle yolun ortasında kendi başınıza dikilip beklemeyin. Motosikletinizi mutlaka güvenli bir noktaya çekin. Aranızda ilk yardım bilen biri varsa ona ilk yardım çantasını verin ve o ilk yardım bilen kişi o arkadaşa müdahale etsin. Kesinlikle kaza yapmış kişiyi kargo tulumba yol kenarına çekmeyin. Bu onun hayatına neden olabilir. Ve mutlaka bir güvenlik çemberi oluşturun ki herkesin motosikletinin çantaları vardır. Uzun bir grup sürüşüne çıkıyorsanız bunlarda ya şeritler ya fosforlar bir şeyler vardır. Hiçbir şey bulamıyorsanız reflektör olarak kaskınızı kullanabilirsiniz. Bu kurallara uyduğunuz sürece, insanlara saygı gösterdiğiniz sürece birçok grup ya da kulüp size kapısını açacaktır. Onun dışında benzin alırken mesela, benzin almaya gittiğiniz zaman bir motorun önüne çekmeyin. Park halinde bir başka motorcunun motorunun üzerine motorunuzu düşürebilecekmiş gibi ya da kalkış sırasında sizin motorunuz onun motoruna çarpacakmış gibi park etmeyin. Kimseyi yolda sıkıştırmayın.
Egzozuna kadar arkasına girmenize gerek yok. Kimse egzozunun arkasında bir adam istemez. Hemen arka tarafında. Ya da virajlı bir yolda adam viraja yattığı zaman siz de onunla beraber onun üstüne yatar gibi viraja yatmayın. Ee, insanlara saygı göstererek sürdüğünüz sürece insanlar sizi grup sürüşlerine çağırır. Fakat siz kimseye saygı duymazsanız ve hani bir seferlik bu gruba giriyorum derseniz oradaki on kişinin ya da yirmi kişinin o gün cumartesi pazarının içine etmiş olursunuz. Ne siz üzülün ne kimseyi üzün. Bu kurallar genelde hiçbir yerde yazmaz. E, fakat bunlar bizim aramızda söylenmeyen gizli kurallar gibidir. Herkes de bu şekilde şey yapar. Hani e, birbiriyle uyum halinde gitmek ister. Bu kurallara uyarsanız mutlu bir grup sürüşü yaparsınız ve birçok grupta sizi ikinci sürüşlerine çağırır. Beğenip takip edip abone olursanız sevinirim.